Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tabs oynuyoruz. Dın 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 dın. Çılgın adamların savaşı. İlk olarak karşımızda so adamlar var. Sopalı adam. Kaç tane adam varmış? Bir. Altı tane adam var arkadaşlar. E o zaman biz de altı tane koyalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Biz sekiz tane koyduk arkadaşlar. Başlıyorum. Hadi bakayım. Ezikler, ezikler. Şampiyon, şampiyon. Aa, Allah, çok büyük bir kavga. Kavgada çok büyük bir şey, şeyler oluyor arkadaşlar. Geçiyor, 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 geçiyor. E, yendik. Ee, arkadaşlar, mızrak adam adamlar var. Bak, mantıkken kalkanlara değer yani. Mantık düşünüyorum bak. Yani kalkanı var. Bak. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan öğrendim. T tuşuyla, T tuş, tuşuyla tam donduruyoruz. G tuşuyla birazcık hareket ediyorlar. Bakın. Çok iyi bakın. Bakın T dışında tam donuyorlar. Şimdi başlatalım. İşler gidiyor kanka. Burada dayak yiyorlar. Şimdi buraya dönelim. Burada saçma sapan hareketler yapıyorlar. Burada dayakları dayaklar yememişler. Burada dayak yiyorlar. Burada çılgınca şey, şeyler oldu. Ama yendik galiba. Yendik. Bunlar ne kanka? Bunları koyalım. Bunlar ne? Aa! Cin cin. Bir tane de bundan koyalım. Bir. Ya. Oo, ne yaptınız? Ne yaptılar? Bütün adamlar indi neredeyse. Yoo. Yoo. Hadi atın. Bu niye duruyor? Bu saçma sapan bir adam. Sen mi yaptın onu? Yok yok. Bak, e, rüzgar esmiştir. Yok ya, taş taşlar fırlamıştır yani. Bak öldü.
Ee, bu boş boş durduğu için bunu koyalım. Stoner ne demek? Koyalım. Di. Bakalım ne yapıyorlar. Ee, biz burada ordu var. Biz ne, ne yapıyoruz abi? Çok iyi dağıttılar. Çok iyi de dağıtmadılar aslında. Bom mega. Bom mega. Bu ne abi? Sil be. Tamam mı? Bu mega ne işe yarıyormuş görelim. Yenileceğiz. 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 Bak. Vuracağım. Yok ya, rüzgardır. Şaka şaka. Ee, çok iyiler. Ben yuh yani. İyi. Küçücük adamlar. Küçücük. Mamut. Cihat Tayin. Bu neymiş ya? Koyalım. dört yüz. üç tane bir koyalım. Bakayım ne işe yarıyor. Saldırın telli onlara. Yeah. Çok kötülermiş. Aga be. Öldük. Bombenç. Mahvetsinler bakalım. Dur ya. Bu kadar çok koymayayım. Taş atan da işe yarıyor. Ondan da koyayım biraz. Bir de bundan koyayım yani iki tane. Heh. Hadi bakalım. Dayak yedik yedik yedik. Dım tıt tıt dım. Dayak yemedik. Dım tıt. Kim canlı? Bizimki ne yapıyor? Aa! Dilli, dilli, dilli. Teppili teppili teppili.
Teple. Bombençleri arkaya koyacağım. Ha, burada takılsınlar bari. Ha, bak bunlar birazcık mahvedecek. Sonra bombençler. Bak. Daha kötü yaptık işte. Aga be. Yok, yenildik de. Siz işe yaramıyorsunuz. Bombençler işe yarıyor. Bak bombençleri buraya koy. Sonra arkalarında buna koy. Başla. Biz bu bölümü geçemeyeceğiz. Dayak yiyoruz abi. Aha koydum abi. <laughs> Deli. Deli deli. Cüce. Bebe. Sebe. Hmm, benim aklıma bir şey geldi abi. Bak. Taşçıları öne koy. Bomberci de arkaya koy. Plan bu. İşte plan bu. Şimdi ya abi ya. Sinir oldum. Bunlar da en pahalıları ya. Bunlar da çok kötü. Bir de en pahalı. Aa! Aa! Bunlar ne abim? Savan giymiş. Deli adamlarımız var.
Mamut'un poposundan vurmayın. Den, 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 den. Ama bizim Mamut. Vurma bak. Geliyor bak. Yeşil bir şey oldu abi, bu ne? Ama dayak yediler. Kanala abone olun ve like atın. Like, like, daha çok abone, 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 abone. Dun, like, like, abone, abone. Bu bölümü geçtiğimiz için bir, bir, iki like bek, ay iki, ah, iki abone bekliyorum bak. Hadi bak. Allah Allah, mamuta yetmesin. Babisi bebbesin. Bir de bombeç koyalım şuraya abi. Bir de şunlardan koyalım. <laughs> Bebeler ya. <laughs> Koş ne? Koş. Annene koş. Annen bab keltoş, babana koş. Baban yoksa annene koş. Annen yoksa dayak yemeye koş. Bam. Pü pü. Sıra burada arkadaşlar. Pip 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 pip. Ha, what? What? Böyle şeyler var. Abicim bak. Dayak yiyecekseniz gelmeyin buraya boş boşuna. Dayak yiyecekseniz gelmeyin buraya boş boşuna abi be. Tamam, dayak yiyecekseniz buradan niye çıkıyorsunuz deli? Ama bizim Mahmut mahveder ya. <laughs> Bak dayak yemiyoruz. Birazcık dayak yiyoruz gibi ama. <laughs> Mamut hadi hadi. Ölme bak. Tamam, dayak yiyor. Bunlar ölmedi. Mamut hayır Mamut. <laughs> Hadi Mamut. Değil misin? Hadi öyle uçarsın bombet adam. Adam gibi adam. Kim kaldı? Ah, takıldın. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yedim bile zaten. Din tin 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 tin. Neyse burası zormuş. Ee, burada bırakalım arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz. Ananından abone ol. Dırarından abone ol. Dırarından like like like. Abone ol like. Abone ol. Like like like. Abone ol. Like. Ama daha fazla. Hadi abone abone. Bildirimleri de aç. Hadi görüşürüz.
Hmm, hadi görüşürüz arkadaşlar.